Battal Bey takımı bugün bir farklı üstünlükleri var. Maç hakkında duygu ve düşüncelerinizi alalım.
İlk ben başlayayım. Bu sahanın içinde skoru hükümdar belirlemez. Hakan Bozkurt'un olduğu takım belirler. Buradan da <laughs> Sergen kardeşime, bu makara tabii, Sergen kardeşime bir gönderme olsun. Haddini Bilbao'ya da hafta içi Perşembe veya Cuma günü meydan okuyorum.
Umutcan, bugün gollerin güzeldi.
Her maç böyle olacak. En az 3, en az 4. Haddini Bilbao, Doğukan Özkan'a benden bir haber olsun bu. Sadece benim gollerim sayılsın ona. Bizim takımın attığı goller sayılmasın. Yeter benden bu kadar. Takıma da başarılar.
Öncelikle rakip takımı tebrik ediyorum. Oynadığı güzel mücadele için. Maçı yöneten Ferit Hocam'ı da tebrik ederim. Güzel bir maçtı. Diyeceklerim bu kadar. Sergen'e de çok teşekkür ederim. Güzel bir maç oldu. İyi akşamlar.
Kaptan.
Bugün kaptan sen konuş. Ben ikinci kaptanım.
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Dost takımımız Hükümdar'la güzel bir rekabet içinde maç yaptık. Her iki takımı da tebrik ederim. Kendi takımımı da Hükümdar takımında. Dostça, keyifli, güzel bir maçtı. Sonraki maçlarda görüşmek üzere.
İlyas.
Halil abimlerin ayağına sağlık. Gerçekten hep çok iyi bir takım. Geçen senenin şampiyonu. Elimizden geleni yaptık, direndik ve kazanan biz olduk. Ayaklarına sağlık. İnşallah lige daha iyi bir şekilde giriş yapacağız. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim arkadaşlar. İyi akşamlar.